Sayın Özdemir, sıkıntılı durumlar yaşanıyor hava muhalefeti dolayısıyla Türkiye'nin birçok yerinde ve sizin de İstanbullular için yarın için Perşembe günü işaret ederek önemli uyarılarınız var.
Evet.
Lodos nedeniyle hava sıcaklıklarının birden 4 derece kadar düşeceğini belirttiniz. Bununla ilgili ayrıntıları sizin ağzınızdan dinlemek isteriz.
Tabii efendim, dün bu ayrıntıları belirttik. Lodos halen devam ediyor. Yani Kuzey Ege, Ayvalık kıyılarında da devam ediyor, Gökçeada açıklarında. Çok dikkatli olmak lazım. Yarından itibaren de yine Marmara'da Yıldız ve Poyraz'dan yine kuvvetli esecek. Bu lodos Doğu Anadolu'da yine etkili olacak bugün ve yarın. Ancak Cuma günü biraz Yıldız'a dönecek. Tabii bu lodos biliyorsunuz kar erimelerini de körükleyecek. Çığ düşmesi, kar erimesi ve lodosun soba zehirlenmeleri veya doğalgaz zehirlenmeleri de olabilir. Halkımızın çok dikkatli olması lazım. Ani yağışlar biliyorsunuz artık küresel ısınmadan dolayı ısı adaların şehirler üzerinde, metropoller üzerinde oluşmasından dolayı İzmir'de olduğu gibi hızlı bir şekilde kuvvetli rüzgarların etkisi lokal etkileri de görülebiliyor. Meteoroloji bu konuda çok güzel çalışıyor. Uyarıları çok iyi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün. Maalesef halkımız hala bunları izlemekte veya kale almıyorlar herhalde ki insanlar üzülüyor tabii. İşte koyunların, kuzuların sular altında kalması. Bunun tedbirini almaları lazım. Yağış uyarıları duyulduğu zaman ya yüksek yerlere veyahut da daha tedbirli olarak tedbirlerini almaları gerekiyor. Yoksa işte yine şeyde gördüğümüz gibi büyük zararlarla karşılaşabiliriz. Yani bu kuvvetli rüzgar ihbarları yapıldığında muhakkak vatandaşlarımızın araçlarını ve diğer kıymetli mallarını ve kendilerini, can güvenliğini emniyet altına almaları gerekecek. Tabii bahar ayları olduğu için buna sık rastlayacağız. İşte yine dolu yağabilir önümüzdeki günlerde, kuvvetli yağışlar olabilir, kuvvetli fırtınalar olabilir. Baharın özelliği, yani şu anda üzerimizde bir alçak basınç sistemi var.
Sayın Özdemir, bizim özellikle böyle Nisan ayı başından itibaren tamam evet Nisan yağmurları beklenir olur ama böyle ani hava sıcaklığı değişiminin yaşanması bizim de kafamızı karıştırıyor.
Evet.
Yani bahar tam anlamıyla ne zaman gelecek?
Yani şöyle söyleyeyim, artık kafalarımızın karışmaması lazım. İşte dediğim gibi yine bu küresel ısınmadan, ısı adalarının oluşmasından dolayı
Evet.
tabii ki işte bir sıcak bir soğuk olacak. Yani bahar ayı da o şekilde. Çünkü kıştan yaza giriyoruz ama eskisi gibi bir stabil, kararlı bir hava dengemiz yok. Maalesef sabah ayrı, akşam ayrı, öğlen ayrı bu şekilde gidiyor. Mesela şimdi su sıcaklık İstanbul'da 18 derecelere ulaşacak.
Ama akşam saatlerinden itibaren 6 derecelere, sabaha karşı 4 veya 5 derecelere kadar düşecek ve yağışla başlayacak ve rüzgar da kuzeye dönecek çok hızlı bir şekilde. Tabii kronik hastalıkları olanlar sağlığına dikkat etmeleri lazım. Yani ani hava değişimleri de onları da bayağı etkileyecek. Tabii Covid de biliyorsunuz günümüzde.
Koronavirüsten daha tehlikeli bir süreç açıklamanız var bu noktada, değil mi hocam?
Evet, evet, evet. Ben her zaman söylüyorum çünkü bu hava değişimleri kronik hastalığı olanlar daha da tetikleyecek. Zaten Covid'de maalesef artmaya başladı. Yaşlılarımızın, kronik hastalığı olanlarımızın pek dışarıya çıkmamaları lazım. Yani yarından itibaren veya bugünden, akşamdan itibaren tedbirlerini almaları lazım. Hakikaten üst üste geliyor bunlar. Covid'den daha da tehlikeli oluyor.
Evet. Sayın Özdemir, çok teşekkür ediyorum. Değerli uyarılarınız için, açıklamalarınız için vakit ayırdınız. Sağ olun.
Estağfurullah. Peki, iyi günler diliyorum. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.